Hepinize merhaba arkadaşlar. Günün hangi saatinden ve nereden bizi izliyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşım, ne bakıyorsun ya? Yan kesici gibi bakıyorsun. Ya polise iş yapıyoruz, sen de geliyorsun bize bakıyorsun. Ya çekil be yavrum, ne çekil yavrum. Evet arkadaşlar, bugün polisten kazalı bir BMW alacağım. Ve ondan sonra onu bir modifiye yapacağım, bir yakışıklı yapacağım, bir güzel yapacağım, bir kız gibi yapacağım. İnanır mısınız? Yok böyle bir şey diyeceksiniz. Onun için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi bana bir güç verin bakalım. Hadi Temel Reis'in ıspanağını yemesi gibi beni de güçlendirin. Geldim geldim babam, geldim geldim. Amirden alıyoruz. Arkadaşlar bugün aracı amirden alıyoruz. Ve kuş eşliğinde gidiyoruz, alıyoruz. Dur ablacığım. Aha yavrum benim be. Şu BMW'nin güzelliğine bak. Ablam ne yapmışsın sen ya? Senin gibi böyle güzel bir polise bu arabayı böyle parçalamak yakışır mı? Yoksa çalıntı mı? Ya espri yaptık canım ya, espri yapıyoruz. Tabii ki çalıntı olur mu hiç? Olmaz tabii ki ablacığım. Yani ablacığım, abicim. Arabanın arkası iyi idare eder. Ama ön gitmiş abla ya. Yani amirim, ablam, polisim. Ben bunu toplamam var ya, en az bir ayı bulur. Yani çok da masraf var. Dur bir de motoru kontrol edelim. Sağlamsa alalım. İyi, güzel güzel araba. Dur biraz daha ağlayalım da fiyatı düşürsün. Heh. Abla gel bir test edelim şunu. Heh. Ya kusura bakma abla diyorum da benim dil alışkanlığı olmuş yani her yerde böyle abla dediğimiz için. Evet, evet ablacığım. Yani polis hanımefendi. Evet. Araç peki neden bu kadar büyük darbe aldı? Anlatabilir misiniz? Kaza yaptınız. Doğrudur, doğrudur. Allah beterinden korusun. Cana geleceğine mala gelsin be abla. Hiç canını sıkma. Daha güzellerini alırsın. Maaşın var, çalışıyorsun, devlet memurusun. Para sizde ya, para sizde ablacığım. He, valla sorma. Yani böyle 3 kuruş 5 kuruş kazandığımla araba almaya çalışıyorum. Ablacığım benim kanalım var. Şu Örümcekgiller kanalıma bir abone olursan da sevinirim ya. He, İzlemez misin YouTube? İzle ablacığım, çocuklarını izle, çocuklarını izle. Çok çok güzel videolarımız var. He, kaçırma kaçırma. Bak senin de reklamını yaptım he. Evet arkadaşlar, nasıl gidiyorum ama iyi bağlantı yaptık. Dur şimdi son bir pazarlığı yapalım. Abla bunun ederi 50 bin lira. Bende 50 bin lira var. Başka da bir kuruş para yok. İstediğin yere satabilirsin. Heh, anlaştık mı? Ne? Ev mi alacaksın? Ya ablacığım bu piyasada ev mi alınır ya? Kurban olayım ya. Bırak ev almayı. Git araba al kendine. Git araba al. Arabanın içine de kendine bir tane çay termosu al. Bir tane kahve termosu al. Bin.
Al sana ev. Daha ne istiyorsun? Ne işin var evde o kadar kredi ödeyeceğim. <laughs> Ablaya da akıl verdik ha. Bu arada arkadaşlar arabayı aldık. Haydi gidelim be. Bu kadar ağladık ettik. Ondan sonra aracın modifiyesini yaptırmaya gidelim. E paşa sen çok ötüyorsun yavrum benim be. Çok ötüyorsun. Kızıyor görüyorsunuz değil mi? Araba alıyoruz şurada 2 dakika. Konuşturtmuyorsun bizi ya. Konuşturtmuyor arkadaşlar görüyorsunuz. Hey yavrum benim. Polisten aldık arabamızı. Ve şimdi modifiye için dükkanımıza doğru gidelim. Ama şu paşayı bir uzaklaştıralım. Evet paşa hayatımızdan uzaklaştı şu anda. Evet ben de dükkanıma geldim. Şöyle sakin kafayla kuş sesi olmadan bir güzel şu arabamı modifiye yaptırayım. Ondan sonra gideyim 50 bin aldığım arabayı 500 bine satayım ya. İşte bu iş diye buna derim, ekmek diye buna derim. Hay yavrum benim bak 2 dakikada nasıl önünü topladık. Hadi arkadaşlar kollarımızı sıvıyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Rüzgarlıkta başlayalım. Bunu rengarenk gökkuşağı renginde bir modifiye yapalım. Hepimize yakışır bir şekilde olsun. Gözlerinize inanamayacaksınız. Diyeceksiniz ki o araba, kazalı araba nasıl oldu da böyle? Ya güzel oldu diyeceksiniz. Bomba atıyoruz işte, görüyorsunuz değil mi? Verin arabayı arkadaşım elime. Verin. Bakın nasıl da güzel yapıyorum işte. Renk değişimlerine başlayalım. Hayır, bu sefer sıradan bir şey istemiyorum. Böyle labirent gibi farklı bir tonlarda çalışmak istiyorum ya. Yani her renk olsun istiyorum. Her renk atacağız üstüne. Hiç merak etmeyin. Boya malzeme çok bizde bugün. Hepsini kullanacağız arkadaşlar. Hepsini kullanacağız. Bu BMW'yi gözlerimizle resmini çektiniz mi arkadaşlar? Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Evet, tamponlar. Tamponlar değişsin. Egzoz değişsin. Jantlar, rüzgarlık hepsi değişecek. Hiç merak etmeyin. Aynalar, camlar, tavanlar, ön, arka ne varsa. Ortaya karışık bir şey çıkartacağız bakalım. Evet, gelsin bakalım. Gönder gönder. Egzozu çok mu dışarıda kaldı? İyi mi? İyi bence. Arkadan gelen de dokunutturmasın egzozumuza. Ben bununla var ya çok güzel kapışırım he. Vallahi billahi çok güzel kapışırım. Bu arada benimle kapışmak isteyen yorumlarda evet bekliyorum isminle birlikte bir sonraki videoda ismin ve yorumun yayınlansın istiyorsan gönder abicim ya. Gönder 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 gelsin. Evet, yarın 19 Mayıs Gençlik Bayramı. Gençlik için diyoruz ki bütün gençler, çocuklar haydi bakalım bu arabayı hep birlikte şekillendirelim.
Ha, işte be yavrum benim, ben demedim mi size? Ben size demedim mi? Arabayı renkten renge değiştireceğim diye. Bence bu çok güzel oldu. İşte bu oldu. Düşünsene, polisten aldığın araba gri, getiriyorsun bakıyorsun üstü karikatürle dolu. Bu da bizim mimarımız olsun yani. Yani şekil diyoruz biz buna. Biz buna yeni modifiye şekli diyoruz değil mi arkadaşlar? İşte çok güzel oldu. Yandan çok ayrı bir havası var. Öbür yandan biraz çocuklu, bir öbür tarafından baktığında soldan bakarsan zengin, sağdan bakarsan fakir gibi. Zengin fakir arabası gibi bir şey oldu. Çok karışık bir şey oldu ama güzel oldu. Bence yaratıcı oldu. Hadi o zaman. Yolları açalım mı? Açın, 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 açın. Geliyor. Örümcek anne geliyor. Ve benimle kapışmak isteyen, yolda hızıma yetişemeyen, hızlı ve öfkeli bütün araçları trafiğe davet ediyorum. Benimle yarışmak isteyenler ilk önce abone olsun, sonra da gelsin ve bileğine güveniyorsa, bir de ayağındaki o gaza güveniyorsa yarışa gelsin. Çünkü ben bunu 5000 liraya aldım. 5000 dolara aldım. Yani 50.000 liraya aldım ve 500.000 liralık araba yaptım arkadaşlar. Bir sonraki aracımızı hangi araçta modifiye yapalım bilmiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Minecraft videolarını özlediniz mi? Bu arada biraz sohbet edelim bakalım. Minecraft videolarını özlediniz mi? Evet, Minecraft videolarından da çekelim bence. Ne dersiniz? Şu örümcek çocuğu takip ediyor musunuz? Takip edin bence. Kaçırmayın. Örümcek Çocuk'ta da önceden güzel videolarımız vardı. Ve onlara yeniden devam edeceğiz arkadaşlar. Örümcek Çocuk kanalına da bir göz atmanızı öneririm. Shorts videolarımızı da kaçırmayın. Onlar da çok güzel. Evet, hadi bakalım. Hadi şu Boğaz Köprüsü'nü bir güzel ağlatalım. Aç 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 aç. Sport düğmesine basmaya var mısınız? Nefesinizi tuttunuz mu? Hadi o zaman be yavrum. Otobüsler çekilin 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 çekilin. Hava kirliliği yapıyorsunuz. Trafik kirliliği yapıyorsunuz. Bu kadar kirlilik çok fazla diyoruz. Ve diyorum ki gökkuşağı gibi. Şuraya bak. 2 dakikada nazar değdirdik be. Öf öf. Gözü kalanın gözü çıksın diyelim mi? Çıksın be. Çıksın. Kimse bizim arabamıza yan gözle bakmasın. Trafikte şekilli gördüğüm bir arabaya vuracağım. Kazalı yaptıracağım. Zaten benim araç biliyorsunuz ağır hasar kayıtlı şu anda. Ondan sonra onu kendime alacağım. Nasıl mantık? Fikir çok güzel değil mi? İyi, bence iyi iş. Hatta şunu da yapabiliriz arkadaşlar. Tofaşları toplayayım. Gideyim en lüks araçları çarpayım. Onları da sonra onlardan kazalı diye alayım. Ondan sonra onu bir güzel ne yapalım?
Satalım mı? Ha hay, ticaretin gözünü seveyim be. Aklımı seveyim. Şuraya bak, 2 dakikada fikir üretti örümcek anne. Ya ya böyle böyle arkadaşlar. Kazalı aracın varsa yapıştır öndeki gördüğün senden yüksek model olan pahalı olan araca. Sonra de ki bu araç artık ikinci el oldu. Artık bu araç kazalı oldu. Sigortaya gitsen sana yarı fiyatını verecek. Ver abicim diyorum. Ver canlı para diyorsun. Kasaya da parayı koyuyorsun ve arabayı anında satın alıyorsun. Hey hey! Aç yolları, dağlar, kuşlar, bayırlar. Hepiniz beni izleyin. Beni izleyin. Şu an sadece benim performansıma bakın. Gördünüz mü? Bu araç polisten alınmış ve modifiye yapılmış, dağa bayıra her türlü zorluğa göğüs geren bir araç. Bunun adı BMW ya. Daha üstü var mı? Yok tabii ki abicim. Yok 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 yok. Yok yani. Kim derdi ki şu araba bütün araçları trafiktekilerini sollasın ve bütün araçları tost edip geçsin. Hiç de piyasada güzel araba çıkmadı be. Hep de kötü kötü. Şuraya bak, kamyon yolu resmen. Ya bir Mercedes yok mu ya? Bir düşse şurada bir Mercedes olan yok mu? Arkadaş 1960 model Mercedes düştü. <laughs> Ya bu kadar olur. Yani ben diyorum ki 2002 2022 çıksın diyorum. 1960 model Mercedes çıkıyor. En iyisi ben kendimi zengin bebelerin olduğu yere doğru atayım. Hadi bakalım. Bebeğe doğru, Caddebostan'a doğru yol alalım arkadaşlar. Orada araçları bir tek tek kontrol edelim. Bu arada kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.